Ekonomi çökük. Dünya bitti, Türkiye bitti. Yani bir asgari ücretle geçim sağlayan insan bitti yani. Öldü bitti. Bunun elektriği var, kirası var, suyu var, doğalgazı var. Mesela bana altı yüz elli milyon elektrik faturası geldi. E benim aldığım iki bin üç yüz lira maaş. E bunun doğalgazı yok, suyu yok. Ben bunu nasıl karşılayacağım? Ödeyemeyeceğiz. Kaldık yani, bittik. Sadece bize devletimizin yaptığı bir yüz beş lira elektrik yardımı, o da bir defa yapıyor yani, bir defaya mahsus. E altı yüz elli liranın içinde yüz elli lira bunu yatırdığın zaman gerisi gene cebimizden çıkacak, gene bittik. Vallahi şu anda var ya, hiç kimse kazanamaz bence. Hiç kimse kazanamaz, ortalık zaten çöktü bitti. Kimse kazanamaz. Ben kendi şahsıma zaten şu anda kimseye oy vermeyi düşünmüyorum.
Önceden kime veriyordunuz?
A K P'ye veriyordum ama artık kimseye vermeyeceğim.
Niye?
Vermeyeceğim, ortalık çöktü bitti. Gerçekten bitti ortalık yani. Şu anda bir asgari ücretle geçim zaten sağlanmıyor. E onu da zaten işten çıkarılanlar oluyor mesela. E, e, elektriğini ödeyemiyorsun, kiranı veremiyorsun. E, çoluğun çocuğun kıyafeti öyle zaten. Yani yapamıyoruz artık, geçim meçim bitti. Hepsi bitti, tükendi yani. Yani dışarıdan çıkıp da bir kış günü bir ayakkabı alacak para bile yok artık. Yani kış günü terlikle nasıl gezeceğiz, biz de onu düşünüyoruz.